Sevgili çocuklar, okuma anlama metnindeyiz. Metnimiz bir şiir. Şiirimizin başlığı Dünya Çocuk Bayramı. Her zaman olduğu gibi şiirimizi en az 3 kez okuyoruz. Okuduktan sonra sorularını ve etkinliklerini birlikte yapacağız. Ben 3 kez okuduğunuzu, en az 3 kez okuduğunuzu düşünerek hemen sorularıyla başlıyorum. Birinci sorumuz, şiirin konusu nedir diye sorulmuş. Biz her zaman sizinle metinlere başlarken önce başlığı okuyoruz değil mi? Dünya Çocuk Bayramı. Bazen de ne yapıyoruz? Görselini inceliyoruz. Diyoruz ki demek ki bu metin bununla ilgili. Şiirin metnin başlığından ve görselinden yararlanarak konusu hakkında az çok fikir yürütüyoruz. İşte bize görsel ve metnin başlığı konusu hakkında bir ipucu veriyor. Ancak okuduktan sonra tam olarak kesinleşiyor bu düşüncemiz. Yani biz konuyu nasıl buluyoruz? Metnimizi okuduktan sonra önce başlığımızı okuduk, görselimizi inceledik. Sonra okuduktan sonra evet bu metnin konusu budur diyoruz. Nedir konu? Konu o metinle ilgili olan, metinde anlatılanlar. Ne anlatılmış? Neden bahsedilmiş? Bu metnin konusudur. Buradaki de şiir, metnimiz bir şiir olduğuna göre şiirin konusu nedir diye sorulmuş. Konuyu nasıl bulacağız? Bu şiirde ne anlatılıyor? Şiirde anlatılanlar bu şiirin konusu olacak. Zaten biz de başlığı ipucu vermişti bize. Dünya Çocuk Bayramı diyor. Öyle değil mi? Ben başlığı okuduğum zaman zaten konusu hakkında az çok fikir sahibi oluyorum. Sonra şiirimizi okuduk. Sizler okudunuz şiirimizi ve başlıkta olduğu gibi şiirin konusunda da ne yaptık? Kesinleştirdik. Nedir şiirimizin konusu? Şiirin konusu Çocuk Bayramı'dır çocuklar. Bu şiirde Çocuk Bayramı'ndan bahsediliyor. O halde yazalım. Şiirin konusu Çocuk Bayramı'dır. Şiiri kim yazmış? Şiiri yazan kişilere biz ne diyorduk? Şair diyorduk değil mi? Şiiri yazan kişi şair. Bu şiirimizin şairi kimmiş? Altan Özyürek. Nasıl yazacağız o zaman? Şiiri Altan Özyürek yazmış diyoruz. Şiiri Altan Özyürek Yazmış. Dikkat ederseniz burada Altan Özyürek isim ve soy isim var. Yani ad ve soyad var. Kişilerin ad ve soyadları özel adtı ve büyük harfle yazılıyordu. Hem isminin adının baş harfini hem de soyadının baş harfini büyük harfle yazdık. Şiirler yazıldıktan sonra şairlerin ismi yazılırken genellikle adı bu şekilde yazılır. Sadece ilk harfi büyük. Soyad da tamamen büyük harflerle yazılabilir. Yazılmak zorunda değildir ama yazılabilir, yanlış değildir. Ama biz cümle içinde kullanırken bunu sadece baş harflerini büyük yazıyoruz. Ne yaptık? Şiirimizi okuduk, sorularımızı cevapladık. Böylece okuma anlama metnimizi tamamladık.